Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Oyuna bugün sekiz ve sekiz arena eğitimi ve takımlı ölüm maçında oynayabileceğimiz yeni Santorini arena haritası geldi ve biz de hemen başarım görevini yapmak için oyuna koyulduk. Kariyer sonuçlarımıza bir geçiş yapalım. Bakalım biz neler yapmışız. İlk oynadığım maçta dokuz, ondan sonra on altı, on beş, yirmi ve sekiz leş almışım. Bunların hepsi mi toplanıyor başarım görevini hesaplarken, yoksa günlük yaptığımız maksimum kill sayısı mı yapıyor? Hemen başarım görevine geçip orada hangisini hesaplıyor bir ge-, görelim. sekiz ve sekize geldim. Burada yaptığım en yüksek kill olan yirmi bölü iki yüz yazıyor arkadaşlar. Daha önce on altı bölü iki yüz yazıyordu. yirmi kill'i yapınca yirmi bölü iki yüz yaptı. Gün içinde oynadığımda ben atıyorum yirmi beş kill alırsam burada yirmi beş bölü iki yüz yazacak. Görünen o. Bugün için durum böyle. Peki yarın oynadım diyelim, yirmi beş kill yazdım. Burası yirmi beş bölü iki yüz mü olacak? Hayır arkadaşlar, yirminin üzerine yarın yirmi beş eklenecek ve kırk beş olacak. Üçüncü gün diyelim yirmi yaptın. kırk beşin üzerine bu sefer yirmi eklenecek. altmış beş bölü iki yüz olacak. Bu şekilde bu skalada soldan sağa doğru ilerleyeceğiz ve atıyorum sekizinci, dokuzuncu, onuncu günün sonunda iki yüze ulaştığımızda başarım görevini tamamlayıp on başarım puanı ve elli A G'yi alacağız arkadaşlar. Bundan sonra senin oyunculuğuna kalmış gözüküyor. Her gün yirmi kill yaparsan on günde bitirirsin. Atıyorum her gün yirmi beş kill yaparsan sekiz günde başarım görevini tamamlarsın. Ha, çok iyi oyuncusundur. Her gün seksen oyuncu öldürürsün. Haritada bu arada seksen skorda bitiyor. üç günde de tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. P U B G Mobile hemen ilk günden başarım görevinin yapılmasını ve görevlerin alınmasını engellemek için böyle bir önlem almış gibi gözüküyor. E biliyorlar biz bu görevi yaptıktan sonra bir daha dönüp Santorini oynamayacağız. Oyunun yeni haritasının daha uzun süre oynanmasını istiyorlar arkadaşlar. Yani esasında benim killerimi saymıyor gibi bir durum yok. Her gün yaptığınız en fazla kill'i oraya ekleyecek. Günler boyunca yaptığınız killer toplanacak ve iki yüze ulaştığında başarım görevi tamamlanacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.